Öncelikle ilk iş gününüz hayırlı uğurlu olsun bakalım. Şimdi odalarınıza kapanmadan önce ikinize de hatırlatmak istediğim bir şeyler var. Bu çatının altında ikiniz de birsiniz. Aynı gemidesiniz. Sakın unutmayın. Rakip değil, düşman hiç değilsiniz. Bu geminin bir kaptanı var. İkiniz de kaptan ne derse onu yapacaksınız.
Dümen el değiştirene kadar.
Hayaller, hayatlar.
Cenk, kuzenine lojistik fizibiliteleri göster.
Öğret demek istedin herhalde baba.
Ben çabuk öğrenirim.
Hadi, hadi bakalım, hadi, hadi. İlk iş gününüz hayırla uğurla olsun. Hadi bakalım. Hayırla uğurlaymış. Tabii. Tabii yersen agah. Hayırla uğurla. Tabii tabii.
Benim odamda çalışalım mı? Daha büyük, rahat ederiz.
Nedim? Şu dümen ne zaman el değiştiriyormuş bakalım.
Uzun sürmeyecek, biz amcamla anlaştık.
Benden habersiz masalara oturuldu, pazarlıklar yapıldı demek.
Sıkı bir pazarlıktı.
Ne karşılığında bırakıyormuş peki sana şirketi?
Sürpriz olsun.
Nedim? Yok öyle bir sürpriz.
Aynen dün geceki gibi. Nedim ne yaparsa yapsın sen dışarıya sorun yokmuş gibi davranacaksın. Boşanma protokolünü imzalarken bile.
Aa, ayol bir de boşanma protokolünü mü imzalayacak?
Güle oynaya imzalayacak.
Bu kız boşanma protokolünü imzaladıktan sonra ne olacak? Kim tutacak amcasını?
Ben Neriman Hanım. Nurten! Söyle arabayı hazırlasınlar. Ceren Hanım dışarı çıkacak.
Peki efendim.
Telefonun hala kapalı. Şirkettesin biliyorum. Oraya geliyorum.
Oturup konuşacağımız yerde sen bir de gezmeye mi gidiyorsun yine?
Aa, gezmeye değil ayol, kocasının şirketine gidiyor. Kocasına hayırlı olsuna gidiyor. Kızım yarın öbür gün beni de götür de bir okuyayım, üfleyeyim. Bir nazar duası okuyayım damadımın odasına. İşleri rast gitsin.
Sen hiç merak etme babaanneciğim. Ben şimdi kocamın şirketine şöyle bir ayağımı sürerim, uğur getiririm ona zaten.
Sen nereye?
Cenk'i görmeye.
Ceren'cim, bak ablan da kocasını görmeye gidiyormuş.
Harika. Abla kardeş beraber gideceğiz yani şirkete. Güzel. E hadi gel bakalım, yolda elticilik oynarız.
Sen nereye Seher Hanım? Aa, dünürüne çayaysa ben de geleyim.
Ya Allah aşkına sen bir eksik ol. Dünürümle baş başa konuşacaklarımız var bizim.
Konuş sen, alık konuş.
Hadi. Hadi benim saftirik dünürüm, hadi. Hadi benim yüzümü kara çıkarma, hadi.
Şeniz Hanım. Ne oluyor yine? Ben elim bağrımda boşanma haberi beklerken kalkıp şirkete gidiyor bu kız.
Baltayı taşa vurduk Seher Hanım. İkimize de geçmiş olsun. Boşanmayacaklar.
Kolay gelsin Nurten Hanım. Domates soymak yakışıyor mu eline? Senin daha mühim işlerin yok mu? Ajanlık yapmak, hırsızlık yapmak gibi.
Bana bak. O hırsız lafını geri al. Yediririm sana o lafı. Yüzsüz. Hem suçlu hem güçlü mü kesildin başımıza?
Yalan mı? Kim hırsız gibi sinsi sinsi girdi odama? Kim yattığım döşeğin altına elini uzattı?
Utanmaz seni. O döşeğin altında ne vardı? Onu da de bakayım. Ha? O işte. Bozdum ne oyunun varsa. Hadi Neriman Hanım hadi. Vadeniz doldu sizin. Çok yakında babaanne torun ikinizi de yolcu edeceğiz. Arkanızdan tef çalacağım, tef.
Kim kimin arkasından tef çalar hiç belli olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.